Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. صدق رسول الله. ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, geçen hafta milletçe büyük bir felaket yaşadık. Yitirdiğimiz her bir canın acısıyla yüreklerimiz yangın yerine döndü. Acımızı tarif etmeye kelimeler kifayetsiz. Allah'a hamdolsun ki dün olduğu gibi bugün de zor zamanımızda kenetlendik. Âli Cenap milletimiz başta olmak üzere duyarlılık gösteren ülkelerin depremin ilk anından itibaren maddi manevi imkanlarını seferber etmesi her türlü takdire şayandır. Aziz müminler, inanıyoruz ki aynı iman ve ruha sahip olduğumuz müddetçe aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. Toplu vurdukça yüreklerimiz Allah'ın yardım ve inayetiyle üstesinden gelemeyeceğimiz zorluk yoktur. Birlik ve beraberlik içinde hareket ettiğimiz sürece saramayacağımız hiçbir yara, dindiremeyeceğimiz hiçbir acı yoktur. Kıymetli Müslümanlar, bu gece mahzun gönüllerimize ilahi bir rahmet ve sekinet vesilesi olan Miraç gecesini idrak edeceğiz. Yüce Rabbimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ömrünün hüzün senesi olarak bilinen çok zor bir dönemde Miraç hadisesiyle teselli etmişti. Alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi zatının birliğine, büyüklüğüne ve sonsuzluğuna şahit kılmıştı. Bu kutlu yolculuk Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılmaktadır.
Bir gece kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Hiç şüphesiz O hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Değerli müminler, bu mübarek gecede ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi Rabbimize açıp yalvaralım ve diyelim ki: Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Ey Rabbimiz, bize göndereceğin her hayra muhtacız. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Rabbimiz, gönlümüze ferahlık ver. İşimizi kolaylaştır. Rabbi gfir verham ve ente hayrur rahimin. Ya Rabbi, bizleri bağışla, bizlere merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Aziz Müslümanlar, rahmet ve mağfiretin bizleri kuşattığı bu kutlu gecede dualarımız sadece dillerimizde kalmasın. Sözlü dualarımıza fiili dualarımızı da katalım. Yaşadığımız bu büyük afet karşısında kimsesizlere kimse, çaresizlere çare olmaya devam edelim. İhtiyaç sahiplerine kol kanat gerelim. Yetim ve öksüz yavrularımızı bağrımıza basalım. Kardeşlerimizin acısını bir nebze de olsa hafifletmek için elimizden gelen bütün gayreti gösterelim. Deprem bölgelerinin yanında illerimize de gelen depremzede kardeşlerimize de ulaşıp destek olalım. İhtiyaç fazlası evlerimizi ve bütün imkanlarımızı karşılıksız olarak onların istifadesine sunalım. Bu zor dönemde fahiş fiyatlarla depremzede kardeşlerimizi, aziz milletimizi istismar edenleri uyaralım. Unutmayalım ki gün dayanışma ve yardımlaşma günüdür. Vakit iyilik ve fedakârlık vaktidir. Zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini aklımıza ve gönlümüze nakşetme zamanıdır. Bir kul kardeşine yardım ettiği sürece Allah da o kula yardım eder. Hutbemi bitirirken ahirete irtihal eden her bir kardeşimize Cenab-ı Hak'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifa, aziz milletimize metanet diliyorum. Rabbim bizleri her türlü felaketten muhafaza eylesin. Miraç gecemiz mübarek olsun. وقال عليه الصلاة والسلام: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. استغفر الله العظيم الكريم وأتوب إليه وأسأل الله لي ولكم التوفيق.